Vallahi. İdare ediyoruz da. Bıraksalar çok iyi olacağız. Bu koyunumuz ile hırçonun arasında bir dostluk var. Her zaman yan yana gelirler. O hırçoyla oynar, hırço onunla oynar. Yıllardan beri böyle. Hırço ile aynı yaşta o. Hırço, aslan hırço. Palas kurtlara karşı gene bir numara. Bir numara vallahi. Bozger yeni gelmesine rağmen geceleri Palaz'la, Beşo'yla, diğer köpeklerle birlikte, Hırço'yla birlikte o da kurtların peşine gidiyor. Artık yavaş yavaş alışacak. Görüyor. Pis pis. Beşo. Beşo can. Beşo. Şu şu şu. İbike barik hadi şarabi. Tغجي ومونت.
Ha? Ha ha, doğrudur. Gelmezse o delibaşı toplu var. O burada kalsın. Koyunla gezemiyor o. Beşu. Akşama kadar kuzu sesleri hep böyle çünkü bir annelerini buluyorlar, biraz emiyorlar. Ondan sonra otlamaya dalınca anneyi kaybediyorlar. Tekrar meleyip aramaya başlıyorlar. Anne de o sırada otla meşgul olduğu için onlara zaman ayıramıyor. Tekrar meme süt dolunca tekrar dönüyor kuzusuna.
Köpekler gün içinde de, yani gece sabaha kadar aktifler. Gün içinde de sürekli aktifler. Ben gerçekten merak ediyorum. Bu köpekler ne zaman uyuyor? 24 saat sürekli tetikteler çünkü. Beş, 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 beş. Evet, bu da başka bir sürü gelip bizi geçip yayla kısımlarına doğru gidecek. Sürüler tam burada çakıştı. Kısa kısa, pey pey pey, bak bu taraf, ne ne ne. Kıda. Ne ne bak şu ne le? Ne le? Aha. Tamam tamam. <laughs> Hemen tanıdı. Gel gel. Uğurlar olsun. Sağ olasın. Bu kadar için nereye gidiyorsunuz? Çıkıyorsunuz ha. Bir günlük yolunuz kaldı. Allah yardımcınız olsun. Yaşar abi, biz toplayalım ama bu üst tarafa doğru. Arkadaşlar da bu alt kısımdan geçsin. Ama bu ne değişik bir köpek ya. Ha Yaşar abi. Çok değişik bir köpek bu.
Aha. Kaçmıyorsun. Oo. Ha, Akkaraman cinsi koyunlar. Senin bu köpekler ne kadar değişik ya.
Çok değişikler abi.
Ama bunlar çoban köpeği biliyor musun?
Evet.
İyi çoban köpekleri.
Evet abi.
Uğurlar olsun. Durumun nasıl?
İyidir abi.
Ha? Yorgun musun?
Çok.
Aha.
Evet.
Kaç günlük yoldan geliyorsunuz?
2-3 gün
E peki üst taraf hep kar. Nereye gidiyorsunuz siz?
Abi
E oralar hep kar. Daha yeşermemiş.
Valla ne yapalım abi?
Niye böyle acele ettiniz ki?
Ot yok abi.
Aşağıda ot mu yok?
Yok abi.
E üstte de yok.
Valla ne yapalım artık abi.
Eyvallah artık geldiniz.
Geldik artık.
Eyvallah.
Bakacağız.
Hakikaten o iki köpek çok ilginçler ya.
Abi onlar süs köpeği bir de kangal karışımı.
Ha, yo valla bunlar değişik bir ırk ya. Süs köpeği böyle olmaz bunlar.
Süs köpeği bir de kangal şey çiftleşmesi öyle olmuştu.
Ha, kırmızı. Ha. Asıl sizin büyük köpek de bu ha.
Evet.
Bak. Kıda bu yok bir şey yapma. O sana bir şey yapmaz. Kıda. Asıl iri köpek bu büyük. Kaç tane köpeğiniz var böyle?
6-7.
Yaşar abi Beşo'yu çağır gelsin Yaşar abi. Gel gel biz uzaklaşalım gel.
Gel abi biz burada olsak bunlar da bizim
He, biz uzaklaşalım en iyisi. Evet, şu anda çok gergin. Sürünün diğer en iri köpeği de geldi. Hırçu takip ediyor onu. Ben Hırçu'ya bakıyorum böyle. Hırçu'nun gözü o en iri olan da onun hareketlerine bakıyor. Hani ondan bir davranış gelirse müdahale edecek. Yoksa gene de geride durmaya devam ediyor. Gel gel. Evet, çok şükür döndüler kazasız belasız.
Kavga yok. Kavga etmeyin. Evet arkadaşlarım, koyunları da Akkaraman cinsi koyunlar. Kıda. Kıt. Koyunlarının durumu iyi, yalnız kuzular da iyi yani öyle baktığımızda hepsi de gayet sağlıklı duruyor. Yalnız üst tarafta ot yok. Birkaç gün zorlanacaklar.
Erdal abi durum ya.
Başım kubanı sağ olasın, ben iyiyim vallahi. İdare ediyoruz da. Bıraksalar çok iyi olacağız.
Hadi dur.
Al. Maşallah güzel köpekler. Su. Su. Sen isim neydi senin? Novitaçi isim ne?
Mehmet Ali abi.
Ha, Mehmet Ali. Senin bu köpeklerin kurtlara karşı nasıllar?
Çok ileri abi.
Çok çok iyiler yoksa?
Çok çok.
Herhangi bir icraatları var mı şimdiye kadar? Yani kurt murt bir şey yaptılar mı?
Abi valla bunları bu ikisi bir yaşlarında. Diğerleri büyüktü. Kurt mu da görmüyoruz.
Yok pek he.
Yok.
Ama bu üst tarafta var. Peki ayı görüyor musunuz yukarıda?
Çok var ya abi ya.
Denk geliyor size.
Evet.
Ama ateş etmeyin ha.
Yok ateş etmiyoruz abi, günahlar ya.
Günahtır günah. Hadi size
Bunlar da aynı bu koyunlar gibi hayvandır.
hayvandır, ne zararı var ki size?
Evet.
Burada kaç evin koyunu var?
İki ev.
İki evin koyunu var ha. Yayla kendi yaylanız.
Evet.
Yazın sağım yapıyor musunuz?
Abi biz bu yazın burada değiliz ya.
Yazın nereye gidiyorsunuz?
Kars, Ardahan.
Ha şimdi buradasınız.
Evet.
Sizin koyunlar güzel etli Cihat.
İlkbaharı.
Sizin koyunlar güzel etli ama kuzular biraz zayıf. Onlar da iyiler ama.
Erdal abi ben hayvanı sattım.
Sattın mı sen? Niye sattın?
O 200 tanesini sattım.
Hayvanı bu devirde, bu krizde kim sahip çıkacak hayvana?
He vallahi o da var.
Vallahi masrafı yüksek, geliri yüksek.
Masrafı yüksek, geliri yok.
Şu ana gelmiş ben mesela örneğin benim bir tane hayvanım var, küçük yemiş. Şu anda ayakta kalkamıyor, mecbur ben peşine gidiyorum.
Evet.
Aç onu siyah başlı olan var ya.
Doğrudur. Evet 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 doğru.
Aç onu ben peşine gidiyorum. Küçük yürüdüğü için.
Doğru.
Arpa vermemişim ya kışın.
Doğru. Aynen öyle.
Eşeklere bakıyor.
Normalde de Ardahan'da sizin koyun çok etli gelmiş.
Evet.
Zaten Ya bu sonbaharda var ya bizim hayvan öyle etliydi ki inanılmaz şekilde etliydi.
Evet. Allah yardımcınız olsun baba.
Amin.
Zor bir yılı atlattık.
Ha vallahi.
İnşallah güzel bir bahar olur, güzel bir yaz olur.
Amin.
Bereketli olur.
Ha vallahi Erdal abime söyleyeyim yani ben hayvan
Amin abi.
Koyunları kaça sattınız?
4000'e verdim. Ama yani bir ay falan var mı?
Ne zaman?
Bir ay falan var.
Bak.
He, çiftini 4000'e verdiniz he.
Her çiftini 4000'e verdim.
İyi yapmışsınız. Biraz azaltmak iyidir aslında.
Verdim kendime bir dükkana verdim aldım.
Evet.
Aa, şu anda da kaç tane kalmış? Hani kuzularla beraber 200 tane falan kalmış. Musa amcaya şey vermişim. Coli.
Evet, cöl vermişsin.
Ha, col vermişim.
Daha burada bırakıp gideceksin.
Ha, burada bırakıp gideceğim.
Ey Allah yardımcınız olsun.
Amin. Zaten gidiyorum çekyata uzanıyorum, videolarımı seyrediyorum.
<laughs> Eyvallah, sağ ol.
Öyle. <laughs>
Sağ ol Cihan, sağ ol. Sağ ol, teşekkür ederim.
Ha vallahi biz öyle yani.
Ha, gelin, gelin bir çay içelim beraber.
Gel çuş.
Vallahi çok teşekkür ederim.
Vallahi.
Çok teşekkür ederim abi.
Zaten bizim peşimizde kaç tane sürü yine geliyor. Mecbur mecbur yol açacağız.
Evet, mecbur yol açacaksınız.
Onun için sürekli görüşüyoruz.
Tamam size tamam. Size uğurlar olsun.
Amin. Sağ olasın.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Hoca oğlan. Bu da başka bir sürü geliyor. Geçecek.
Özü TikTok mu?
Ha, YouTube'a YouTube.
YouTube.
Evet. Gel gel. Uğurlar olsun.
Selam aleyküm selam barakat.
Aleyküm selam serçava ser selam. Tamam. Ha, bir de şu ala var.
Selam çana.
Valla boş abi. Bunun ismi ne bu alanın?
Çe?
Alanın ismi ne?
Sultana.
Kutan ha.
Dede. Veru.
Alayla bu anlaşıyorlar mı bu Kutan?
Anlaşıyor zaten, enderleri budur.
He, lider o ha.
Lider bu.
Hep bazı ve tavdı. Her her. Koyun karışacak ha. Her her. Size uğurlar olsun abi.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Can Harun. Dolun.
Dur dur dur, hiç ses verme hiç ama.
Dolun.
Ona
Sizin köpekler mi?
Aynen.
Nerede boğdular? Kars'ta mı?
Kars'ın Selim Yaylası'nda.
Ha.
Mehiri diyoruz.
Ha. Üç tane kurt boğdular ha.
Aynen.
Oranın kurtları da fena. Bu ortalık karışıyor. Kıde! Kıt! Bu hep ortalık karıştırıyor. Kıde!
Tabii.
Ber bir pez de sen bu koyunu sür gelsin bu tarafa. Koyun karışmasın. Kıt! Tar tar tar. Tarbes. Tarbes şu. Gir şu. Ben ne?
Bizim köyün önderlerinden birisidir. Ya halk ya gertik o. Ya gertik ne olur halklarını.
Bu sürülerde üst kısımda yerler var. Oraya gidiyorlar. Şu niye potaya giriyorsun oğlum bu kadar? Git koyunun içine hadi. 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 Senin görevin başka. Görevin koyunları korumak. Tamam mı?
Bu sürü, bir de bunun ardında bir sürü daha var. Sürüler böyle peş peşe yayla kısmına doğru gidiyor. Biz de böyle arada kaldık şimdi. Tam yol üzerinde durmuşuz, haberimiz yok. Mecbur sürüler geldi, sürülere yan taraftan yol verdik. Onlar yandan geçecekler. Allah'tan ki köpeklerin bir şeyi olmadı birbirine. Bu beyefendi az kalsın ortalığı karıştırıyordum. Oğlum gel buraya, gel buraya. Altın çamura düşmekle değer kaybetmez. Beşu yaşlandı diye <laughs> gücünden, cesaretinden asla bir şey kaybetmez. Sadece artık yaşlıdır. O kadar. Günden güne yeşerir. Şimdi artık mevsim hava sıcak oluyor.
4-5 sürü geçti lan.
Ha?
4-5 sürü geçti.
Tabii iki sürü yukarıda. 3 de geçti, 2 de geliyor.
Ulan biraz önce Ağrı eteğinde kaldı.
Yok, gideceklermiş.
Öyle mi?
Tabii ha, yaylaya gidiyorlar buradan.
Kıştan.
Kışladır bu. Bunlar daha değişik köpekler. Kıda kıda, kıra kıra beşu. Kıra uçu. Hadi. Bak bak bak. Tamam tamam. Tamam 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 tamam. Tamam tamam, katı deng ne diye onu hev nogrin. Hiç ses verme, ses verme. Lan hev nogrin nogrin. Sen hiç ses verme, onlar şey yapmazlar.
Köpekler orada diğer sürünün iniyorlar aşağı. Bizim köpekler de yukarı doğru gittiler. Çeçe. Çeçe. Üst tarafta bir sürü vardı. Onların koyunları bölünmüş. Şurada birkaç tane var. Bir de şu ileride birkaç tane var. Karışmasın diye ortada duracağım. Çobanı görürsem de çağıracağım. Poz gör, poz gör, poz gör. Rahat bırak, rahat bırak. Hiç onların koyunları tanımıyor ya onu. Koyunlar hep ondan ürküyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.